Bir gün uzak bir galakside, renkli yıldızlar arasında dolaşan bir uzay gemisi vardı. Gemide, birbirinden farklı gezegenleri keşfetmeye meraklı bir ekip bulunuyordu. Yıldızlar arasında macera dolu bir uzay masalı başlamıştı. Uzak bir galakside, rengarenk yıldızlar arasında dolaşan gezgin bir uzay gemisi, bilim insanları ve keşifçilerden oluşan bir ekip taşıyordu. Her biri farklı uzay gezegenlerini keşfetmeye ve gizemli varlıklarla iletişim kurmaya kararlıydı. Gemi, evrenin derinliklerindeki bilinmeyenleri çözmek ve yeni dünyaların sırlarını açığa çıkarmak için seyahat ediyordu. Ekip, renkli nebula bulutlarının içinden geçerken, yıldızların arasında dans eden galaksileri izledi. Farklı bir atmosfere sahip gezegenlere inip, egzotik bitkilerle ve tuhaf yaratıklarla karşılaştılar. Zamanla, bilim adamları gezegenlerin tarihini ve evrimini anlamaya başladılar, bir yandan da birbirinden farklı kültürlerle tanıştılar. Ancak, uzayda keşif yaparken karşılarına çıkan zorlukları da unutamazlardı. Güçlü manyetik fırtınalar, gezegenler arası çatışmalar ve bilinmeyen enerji kaynaklarıyla karşılaştılar. Ekip, zorlukların üstesinden gelmek için birbirine sıkı sıkıya kenetlendi ve dayanışma içinde hareket etti. Uzun bir süre sonra, ekip evrendeki dengeleri anlamaya ve farklı uygarlıklar arasında barışı sağlamaya yönelik önemli bir görevle karşılaştı. Gezegenler arası diplomatik ilişkiler kurmak ve evrenin birçok köşesinden gelen farklı varlıklarla iletişim kurmak, bilimle birleşen bir macera haline geldi. Sonunda, ekip evlerine dönerken, gözlerinde yeni bir bakış açısı ve kalplerinde evrenin sonsuzluğuna duydukları hayranlıkla doluydu. Uzay gemisi, yıldızlar arasında kaybolurken, bu uzun soluklu uzay macerası unutulmaz bir hikayeye dönüşmüştü.